Ve her zaman söylüyorum, ortaya koyulan bu emeğin mutlaka bir karşılığı olacak. Yani çalışmalarınız sizi tatmin etmiyor olabilir. Gerçekten yaptığınız işi beğenmiyor olabilirsiniz. Ama bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bütün mesele bu. Bunu geliştirmek, güzelleştirmek de sizin elinizde. Derece isteyenlere önerilerin bu videosunun konusu ilk 20.000 isteyen, ilk 10.000 isteyen, ilk 5.000 ve ilk 1000 isteyen sayısal öğrencilerin Mayıs ayında hangi netlerde olması gerektiği konusu.
Devran böylece döndüm deliye, bu gece elimde.
Bir başka örnek, 19.961. olarak Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Tıp Fakültesine girmeyi başaran bir arkadaşımızın 94 OBP'si var. 94-75 TYT, 70 ayt yapmış. O zaman
Ama beni duymayın, uyumadım, kuytudayım.
bu videoda eşit ağırlık öğrencilerinin ilk 10.000, ilk 5.000 ve ilk 1000 hedeflerine ulaşabilmek için Mayıs ayında hangi netlerde olmaları gerektiği ile ilgili hem görüşlerimi aktaracağım hem de YÖK Atlas'tan aldığım bazı verileri sizinle paylaşacağım.
Kuytudayım, buradayım, kurtarın.
Bu yenilikçi düşünceyi niye bireysel olarak yaptığımız işlere yansıtamıyoruz? Ya da düşünce yapımızı niye inovatif bir şekilde geliştiremiyoruz? Bunun size ne faydası olacak? Hocam biz üniversite sınavına hazırlanıyoruz. İyi işte. Üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz. 3 ay sonra bir sınava gireceksiniz. Bu sınavdan sonra da bir tercih yapacaksınız.
Seni anlamaya mecalim yok dersen.
Mühendislik okuyacaksınız. Abi ilk 2000'in dışında mühendislik yazmaktan imtina eden arkadaşlarınız var. Ama ben size ilerleyen videolarda geçen yıl 50 bindi. Bu yılki sıralamasına bakmadım ama geçen yıl 2019'da 50 binle alan bir okuldan mezun olan bir makine mühendisinin nerelere geldiğini, neler yaptığını anlatacağım. Yani burada hocam yani hedefimiz baki, onu söyleyeyim. Yani ilk 2000 istiyorsanız evet, ilk 2000 için sonuna kadar mücadele edeceksiniz. Ama her zaman elinizde alternatif bir çözüm olması, bir B planı olması sizi çok rahatlatır arkadaşlar.
Beni yalnızım, seni
Üretim bandındaki 11 saniyelik avantajı bu kadar önemsiyor koskoca Mercedes firması. Fakat biz şu an hiçbir vasfımız yok. Bir vasıf sahibi olabilmek için, sevdiğimiz işi, üniversiteyi okuyabilmek için, o işi yapabilmek için çalışan öğrencileriz. Ama biz bu zamanı nasıl kullanıyoruz? Şimdi herkes otursun şu son 3 ayda kendi zamanının verimliliğini bir sorgulasın. Şimdi tercih dönemi geliyor. Mesela meslek lisesini bitiren pek çok arkadaşınız var aranızda. Ya kendi alanıyla ilgili bir tercih yapmayı niye düşünmez insanlar? Ya da bu alanların dünyadaki uygulamalarının ne olduğunu biliyor musunuz?
Seni anlarım. Gitmek istersen seni anlamaya mecalim yok dersen, seni anlarım. Gitmek istersen.